Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu tam kare sayılar ve kareköklü ifadenin değerini tahmin etme. Hazırsanız başlayalım. Bir pozitif sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar denir çocuklar. Yani 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi. Gördüğünüz gibi burada bir sayının karesinden bahsediyoruz. Bir tam sayının, yani bir pozitif tam sayının karesi olan ifadelere biz ne diyoruz? Tam kare sayılar diyoruz. Peki biz bir karenin alanını nasıl hesaplıyorduk? Onu da hatırlayalım. Çocuklar, eğer karenin bir kenarını biliyorsam eni ve boyunu çarptığımızda, yani 6 çarpı 6 dediğimizde 6'nın karesinden 36 santimetre kare diyebiliriz, değil mi? Bakın burada ne yaptım? Karenin bir tane kenarını biliyordum ve karesini aldım, alanını hesapladım. Peki bana karenin alanı verirse, tam tersi kenarı sorarsa ne yapmalıyım? Şu soruyu sormalıyım. Hangi sayının karesi 25 santimetre karedir? Evet, hangi sayıdır bu çocuklar? 5 sayısı. Bunu kareköklü olarak şöyle ifade edebiliriz. Evet. Hangi sayının karesi 25'tir? Cevabımız nedir çocuklar? 5'tir. O halde kareköklü ifadelerde biz hep bu soruyu sormalıyız. Örnek olarak şu ifadeyi gördüğümüzde ne demeliyim? Hangi sayının karesi 49'dur? 7'nin. Hangi sayının karesi 81'dir? 9'un. Hangi sayının karesi 100'dür? 10 sayısının. Şeklinde de gösterebiliriz çocuklar. Evet, karşımızda bir kare var. Karenin alanı 16 santimetre kare. Kenarını nasıl buluyorum? Evet, hangi sayının karesi 16'dır? Hangi sayının karesi 16? Bakın nasıl yazdık. Evet, cevabımız nedir çocuklar? 4'tür. Benzer şekilde bir tane daha karemiz var. Bu karenin alanı 144 metrekare. Acaba kenarı nedir? Kenarı nasıl buluyorum o halde? Karekök içerisinde 144. Hangi sayının karesi 144'tür? 12'nin karesi 144'tür diyebiliriz çocuklar. O halde karşımızdaki soruların cevaplarını bulalım. Evet, hangi sayının karesi 0'dır? 0'ın. Hangi sayının karesi 1'dir? 1'in. Gördüğünüz gibi kareköklü ifadede bu soruyu soruyoruz. Evet, hangi sayının karesi 81'dir? 9'un. Hangi sayının karesi 121'dir? 11'in. Hangi sayının karesi 400'dür? 20'nin. Ve hangi sayının karesi 169'dur? 13'ün diyebiliriz. Evet.
Karşımızda iki tane soru var. Bunu da yapalım. Hemen kök 25 yerine 5 yazıyorum. 5'in karesi 25'tir çünkü. Hangi sayının karesi 49'dur? 7'nin. Evet, kök 0 yerine 0, kök 1 yerine 1 yazdığımızda cevabımız 12 olacaktır çocuklar. Benzer şekilde kök 36 yerine 6 yazıyorum. 16 yerine 4 yazıyorum. Ve 64 yerine de, kök 64 yerine de evet, 8 yazıyorum. 6 bölü 12 birazcık sadeleştirdiğimizde cevabımız 1 bölü 2 olacaktır. Evet, karşımızdaki soruda iki tane kare var. ABCD ve KLCM birer kareymiş. ABCD karesinin alanı 400 cm kare. O halde ben ABCD karesinin bir kenarını şöyle bulurum. Evet, bir tane kenarını bulmaya çalışalım. Hangi sayının karesi 400'dür? 20'nin. O halde büyük olan karemizin bir kenarı nedir çocuklar? 20'dir. Evet, burası da 20. Peki KLCM karesinin alanı 144'müş. O halde ben bir tane kenarı nasıl bulabilirim? Karekök içinde 144. Hangi sayının karesi 144'tür? Tabii ki de 12'nin. Demek ki içerideki küçük olan karemizin bir kenarı 12'ymiş çocuklar. O halde yazalım. İçerideki karemizin bir tane kenarı 12'ymiş. Bize ne sormuştu? DM uzunluğunu sormuştu. 20'den 12'yi çıkardığımızda cevabı 8 bulmuş oluruz çocuklar. Evet, karşımızda benzer bir soru var. Karenin alanları, karelerin alanları iç bölgelerine yazılmış çocuklar. Kenarları bulmak için nasıl yapıyorum kenarlarını bulmak için? Karekök içerisinde bu sayıları yazıyordum, değil mi? Evet. Alanı 196 ise kenar kök 196. Alanı 25 ise kenar kök 25. Alanı 121 ise kenar kök 121. Peki 25 hangi sayının karesi? 5'in. O halde karekök içinde 25 sayısı 5'e eşittir. 196 hangi sayının karesidir? 14'ün. O halde karekök içerisinde 196 14'e eşittir. 121 hangi sayının karesidir? 11'in. O halde karekök içerisinde 121 sayısı da 11'e eşittir. Bize KL uzunluğunu sordu. Yani 5 artı 14 artı 11'i sordu. Cevabı 30 buluruz çocuklar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Çocuklar böyle durumlarda en içerideki karekökten başlayalım. Karekök içerisinde 49'u gördüğümüzde hemen ne soruyorduk? Hangi sayının karesi 49'dur? 7. 16 eksi 7 de 9'dur. O zaman tekrar yazalım. Kalemi değiştirelim. Evet. Tekrar yazalım.
13 artı karekök içinde 9. Şimdi kök 9 bulmaya çalışalım. Kök 9 nedir çocuklar? 3'tür. O halde 13 artı 3 16 olur. Karekök içinde 16 yazmış oluruz. Kök 16'nın değeri çocuklar 4'tür. Evet, burada 256 sayısının karekökünün karekökünü alıyoruz. Yani bir defa karekökünü alacağız. Sonra tekrar karekökünü alacağız. 256'nın karekökü nedir? Hangi sayının karesi 256'dır? 16'nın karesi 256'dır. Yani içerideki karekökün cevabını 16 bulduk. Evet, tekrar aynı soruyu soruyorum. Hangi sayının karesi 16'dır? 4'ün. Demek ki cevabımız 4 olmalıymış. Peki bu soruda karekök dışarısına nasıl çıkarmamız gerekiyor bakalım. 4 üzeri 10 sayısı neyin karesidir diye sormamız gerekiyor. Çocuklar, 4 üzeri 10 sayısı aslında 4 üzeri 5'in karesidir. Değil mi? Bakın burada gördüğümüz gibi 4 üzeri 5'in karesidir. O halde dışarıya nasıl çıkar? 4 üzeri 5 diye çıkar. Bir tane daha örnek yapalım. 3 üzeri 8 sayısı neyin karesidir? Çocuklar, 3 üzeri 8 sayısı 3 üzeri 4'ün karesidir. Değil mi? O halde dışarı nasıl çıkar? 3 üzeri 4 diye çıkar. Burada bir şeyi fark etmenizi istedim. Gördüğünüz gibi üslü ifadeler karekök dışarısına çıktığında üssümüz ne oldu? Yarıya indi. Yani 10 olan üssümüz 5 oldu. Bakın burada da 3 üzeri 8'di, 3 üzeri 4 oldu. Yani üssümüz yarıya indi çocuklar. Demek ki ben kareköklü ifadenin içerisinde üslü sayı görürsem, evet bir tane daha yazalım bakın. Üslü sayı görürsem ne yapıyormuşum? Nasıl dışarı çıkarıyormuşum? Kuvvetini yarıya indirerek. Yani bunun cevabı 2 üzeri 7'dir. Peki ya çift sayı değilse? Bakın bunlar çift sayıydı. Kuvvetlerimiz hep çift sayıydı. Peki ya çift sayı değilse? O zaman ne yapmalıyız? O zaman şunu yapmalıyız çocuklar. 6 üzeri 11'i 6 üzeri 10 ve 6 üzeri 1 şeklinde ayırabiliriz. Evet, 6 üzeri 10 dışarıya 6 üzeri 5 diye çıkabilir, değil mi? Ama içeride 6'mız kalmış oluyor çocuklar.
Şimdi buna uygun iki tane daha örnek yapalım. 11'in üzerinde bir sayı var, bir kuvvetimiz var. Ve biz bunu karekök dışarısına nasıl çıkarmışız? 11'in kübü diye çıkarmışız. Karekök dışına çıkarken kuvvetimiz 2'ye bölünüyordu. O halde aslında bizim kare sayımız 6'ymış diyebiliriz çocuklar. Burada da evet çift sayı bakın kuvvetimiz. Dışarı nasıl çıkar? 125 üzeri 12 dışarı nasıl çıkarıyoruz? Yani 125 üzeri 12 hangi sayının karesi? 125 üzeri 6'nın karesi. Evet, şu anda kareköklü ifade kalmadı elimizde. Artık üslü sayılarla ilgili bir ifademiz var. O halde çözelim. 125 yerine 5'in kübü yazıyorum. Evet. Üstün üstünü çarparak 5 üzeri 18 eşittir 5 üzeri x yazdık. Buradan da x'in 18 olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklar şu ana kadar hep tam kare sayıları karekök dışarısına çıkardık, değil mi? Peki karekök içerisinde tam kare bir ifade yoksa, mesela kök 32 sayısını görüyoruz. Bu bir tam kare değil. Evet, tam değerini hesaplayamayız. Ancak hangi iki doğal sayı arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yapalım sorumuzu. Sormamız gereken soru şu çocuklar. Kök 32. 32 sayısından bahsedeceğiz. Evet. 32 hangi iki tam kare sayı arasındadır? 36 ile 25 değil mi? Tüm tam kareleri düşünürsem 25 tam kare sayısı ile 36 tam kare sayısı arasındadır. O halde kök 25 5'e eşit olduğu için ve kök 36 da 6'ya eşit olduğu için kök 32'nin 5 ile 6 arasında olduğunu söyleyebilirim. Peki hangisine daha yakın? Kök 32 evet 5 ile 6 arasında ama 5'e mi daha yakın, 6'ya mı daha yakın? Bunu bulalım şimdi. Çocuklar 25 ile 32 arasında 7 fark var. 7 fark var. 32 ile 36 arasında 4 fark var. O halde kime daha yakın? 6'ya daha yakın. Evet. 6'ya daha yakın diyebiliriz. Bir soru daha yapalım. Kök 101 sayısı. Evet, kök 101 sayısı. Şimdi soralım. 101 sayısı hangi iki tam kare sayı arasındadır? Evet, 100 bir tam karedir.
121 de bir tam karedir. 100 ile 121 arasında bulunur. Kök 100'ün anlamı 10'dur. Kök 121'in de anlamı 11'dir. O halde ben diyebilirim ki kök 101 sayısı 10 ile 11 sayıları arasındadır. Peki hangisine daha yakın? 10'a mı daha yakın? 11'e mi? Hemen bakalım. 100 ile 101 arasında bir fark var çocuklar. 101 ile 121 arasında 20 fark var. Değil mi? Hangisine daha yakınmış? 10'a daha yakınmış. O halde yazalım. 10'a daha yakın. Evet, sorularımıza devam edelim. Bir sonraki sorumuz kök 34 ile kök 51 sayılarının arasındaki tam sayıları bulunuz. Yani burada aslında tam karelerden bahsediyoruz. İkisi arasında 34 ve 51 arasındaki tüm tam kare sayıları yazıyorum çocuklar. Burada 6'nın karesi var, değil mi? 36 ve 7'nin karesi var. Kök 49. Evet, 36, kök 36'nın değeri 6'dır. Kök 49'un değeri 7'dir. O halde şunu söyleyebiliriz. Bu iki sayının arasında iki tane tam sayı vardır. 6 ve 7. Aynı sorudan bir tane daha yapalım. Kök 82 ile kök 199 sayıları arasındaki tam sayıları bulunuz. Aslında 82 ve 199 arasındaki tam kareleri arıyorum, değil mi? Evet, hemen bakalım burada hangi tam kare sayılar var? 100 var. 10'un karesi. Hatta şöyle yazalım. Evet, 11'in karesi. 12'nin karesi var 144. 13'ün karesi var 169. Ve 14'ün karesi var 196. Evet, şimdi değerlerini yazalım. Kök 100 10'dur. Kök 121 11. Kök içinde 144 12'dir. Kök içinde 169 13'tür. Kök içinde 196 da 14'tür çocuklar. Evet, bu iki sayı arasında, yani kök 82 ile kök içinde 199 sayıları arasında kaç tane tam sayı varmış? 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı varmış. Evet, benzer bir soru. Sadece bir tanesini eksi vermişiz. Evet, eksi kök içinde 17 ile kök 10 arasındaki tam sayıları bulunuz demiş. Evet, sayı doğrusunda bu iki sayıyı düşünürsek hem eksileri hem de artıları almamız gerekiyor. Hepsini yazalım o zaman. Kök içinde 16, değil mi? Eksi 16. Kök içinde eksi 9. Kök içinde eksi 4. Kök içinde eksi 1, evet, eksi 0, kök içinde 1, kök içinde 4 ve kök içinde 9 yazabiliriz çocuklar. Şimdi hepsini teker teker değerlerini de yazalım. Evet. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 çocuklar. Demek ki eksi kök içinde 17 ve kök 10 arasındaki tam sayılarımız kaç taneymiş bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taneymiş diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz alanı 181 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu hangi iki tam sayı arasındadır diye sormuş. Eğer ben karenin alanını biliyorsam kenarı için ne diyordum? Hemen kök içinde 181 diyordum. Peki 181 hangi iki tam sayı arasında? Onu da bulmaya çalışalım. Evet. 181'den küçük ve büyük olan tam kareleri düşünelim. Evet. 181'den büyük olan tam karemiz 196, küçük olan da 169'dur. Yani kök içinde 169 sayısı 13, kök içinde 196 sayısı 14 ise kök içinde 181 sayısı 13 ile 14 arasında bir sayıdır diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz A ile B birer tam sayıdır demiş ve karşımıza bir eşitsizlik vermiş. Buna göre A eksi B'nin en büyük değerini bulunuz demiş. Çocuklar, A sayısından başlayalım. Kök 14 ile kök 54 arasında tam kare olan birçok sayı var, değil mi? O halde A sayısı için neler yazabilirim? Kök 14'ten büyük, kök 54'ten küçük olan tam kare olan sayıları istiyorum. Kök 16, başka ne var? Kök 25, kök 36 ve kök 49. Yani A değerleri sırasıyla 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6 ve 7. Şimdi B'yi bulalım. Evet. Kök 54 ile kök 171 arasında tam kare olan sayıları teker teker yazalım. Evet. Kök 64, kök 81, evet, kök 100, kök 121, kök 144 ve kök 169. Evet, yani 8, 9, 10, 11, 12, 13 değerlerimizi yazalım. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bize ne sormuştu? Bize A eksi B'nin en büyük değerini sormuştu. Yani burada yapmamız gereken A'ya en büyük, B'ye de en küçük değeri vermek çocuklar. A'ya alabileceğim en büyük değerimiz 7'dir. B'ye alabileceğimiz en küçük değerimiz ise 8'dir çocuklar. O halde bu ifadenin alabileceği en büyük değer 7 eksi 8'den eksi 1'dir. Bir sonraki sorumuzu okuyalım. Kök içinde 36 ve kök içinde 76 sayıların toplamı hangi iki tam sayı arasındadır? Biz zaten kök 36'nın 6'ya eşit olduğunu biliyoruz. Değil mi? Burası zaten 6. Demek ki bulmamız gereken kısım neresi? Kök 76. Evet, kök 76'yı bulalım o zaman. Çocuklar, kök 76 acaba hangi iki tam kare sayı arasındadır diye soruyoruz. Evet, 76, 64 tam karesi var. Bir de 81 tam karesi var, değil mi? O halde şunu söyleyebiliriz. Kök 76 8 ile 9 arasında bir sayıdır diyebiliriz. Evet, biz kök 76'yı bulduk. Ancak kök 76'nın yanında bir de artı 6 vardı. O halde eşitsizliğin her üç tarafına da 6 ekliyorum. Değil mi? Aradığımız ifade buydu. Demek ki aradığımız ifade 14 ile 15 arasındaymış çocuklar. Evet, bu sorumuzda bir sıralama söz konusu. Yalnız sayılarımızın bazıları köklü, bazıları değil. Biz hepsini köklü yapmaya çalışalım ki kıyaslaması kolay olsun. Yani 5 yerine ne yazabilirim? Kök 25 yazabilirim. Ve 4 yerine de kök içinde 16 yazabilirim. Şimdi kıyaslaması çok daha kolay çocuklar. Evet, kök içerisindeki sayı hangisinde büyükse o en büyüktür. O halde 5 en büyükleri. Daha sonra 4 sayısı geliyor. Yani kök 16. Sonra kök 8 ve en son kök 3 sayısı geliyor çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuzda x ve y doğal sayıdır demiş. X'in karekökü 13'ten küçüktür. Y'nin karekökü ise 12'den küçüktür demiş. X artı y'nin en büyük değerini bulunuz diye sormuş bize. O halde ben yine bir kıyaslama söz konusu olduğu için 13 sayısını köklü olarak yazmak istiyorum. Bakın köklü yazıyoruz. Gördünüz mü? İkisi de köklü olduğuna göre hemen şunu söyleyebilirim. X sayısı aslında 169'dan küçükmüş. Alabileceği en büyük değer nedir? 168'dir.
Aynı şekilde y'yi de bulalım. Evet, kök y küçüktür kök 144. Evet, y 144'ten küçük olduğuna göre alabileceği en büyük değer nedir çocuklar? 143'tür. Evet, hem x'in hem de y'nin en büyük değerlerini bulduğuma göre artık toplayabilirim. İkisinin toplamı çocuklar 311'dir. Evet, şimdi son sorumuzdayız çocuklar. Bir sayı doğrusu görüyorum. Bu sayı doğrusunda iki tane noktamız var. A ve B noktası. A noktasının 7 olduğunu söylemiş. Peki B noktası nerede? A'dan kök 53 birim ileride. Değil mi? O halde ben B sayısı için şunu söyleyebilirim. A'dan ne kadar ileride? Kök 53 birim ileride. Yani ben bu sayıyı arıyorum. Tamam, 7'yi biliyoruz ama kök 53'ün hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulmamız gerekiyor. Kök 53 yazdığımızda 53 hangi iki tam kare sayı arasındadır? Bunu bulalım. Evet, kök 49 ve kök 64, yani 7 ile 8 arasındadır. Evet, kök 53'ü buldum. Yanında artı 7 var. O halde eşitsizliğin her üç tarafına 7 ekliyorum. Evet, 7 ekledik. Ne oldu cevabımız? 7 artı kök 53 sayısı 14 ile 15 arasındaymış. Yani B sayısı 14 ile 15 doğal sayılar arasındadır. Evet çocuklar, bu dersimizde tam kare ifadelerden bahsettik. Ve tam kare olmayan kareköklülerin ise hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.